Küçük insansız hava araçları, Ukrayna'daki savaş alanlarında beklenen performansı gösteremedi. Ukraynalı yetkililer, Amerika'dan tedarik edilen İHA'ların pahalı ve arızaya açık olmasından şikayetçi. Wall Street Journal 10 Nisan tarihli haberine göre, Amerika, Ukrayna'ya Amerikan yapımı bir dizi küçük İHA tedarik etti. Fakat bu İHA'ların cephede anlamlı bir etki yaratamadığı belirtiliyor. Ukraynalı yetkililer ve eski Amerika savunma yetkilileri, İHA'ların pahalı, arızaya meyilli ve tamiri zor olduğunun altını çiziyor. Rus elektronik harp sistemlerine karşı da hassas olan bu İHA'ların rotalarından saparak kaybolma riski taşıdığı da biliniyor. Ukrayna'ya yüzlerce İHA tedarik eden Skydio şirketinin CEO'su Adam Biray, Ukrayna'da her sınıf Amerikan İHA'sı var fakat itibar görmedi, başarısız oldu. Diğer sistemler kadar iyi çalışmadılar ifadelerini kullandı. Kiev yönetimi, DJI teknoloji gibi hazır donanıma sahip daha ucuz Çin dronlarına yönelmeye başladı. Gazete haberine göre, Ukrayna'da